Bir alan açın, geniş geniş dönecek.
Yo, bir tur atacağım sadece. Başkanım nasılsınız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkür ederim.
Sağ olun, maşallah bizlere renklilik kattınız, güzellikler kattınız.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun gençlik, sağ olun.
Baş tacısınız. Başkanım öncelikle genç kardeşlerimize, Alanyalı kardeşlerimize böyle güzel bir imkan sağladığınız için ben onların önünde size çok teşekkür ediyorum. Bizleri de buraya davet ettiniz. Biz buraya severek, koşarak, sevinçle, heyecanla geldik. Böyle başkanların, gençlerin arkasında duran başkanların varlığını bilmek bizleri çok onurlandırıyor, gururlandırıyor. Burada yüzlerce kardeşim var. Bunun bu akşamı bir de sabahında bu işi seven gençleri göreceksiniz. Yani siz daha çok gençsiniz başkanım. <laughs> Ayıptır söylemesi, bizden gençsiniz. Gençlerin bu işi çok sevdiğini, bu işe böyle heyecanla, merakla yaklaştığını göreceksiniz. Sizin de böyle kanınız biraz daha kıpır kıpır olacak. İnşallah daha da güzel imkanlar sağlarsınız. Bu arada başkanım, güzel alanla alakalı, bu projeyle alakalı sizin de söylemek istekleriniz vardır inşallah.
Ben teşekkür ediyorum bugün buradaki bulunan tüm gençlere ve sizlere de öncelikle hepinize, arkadaşlara. Çünkü gerçekten hem bu akşama hem de yarına renklilikler katacağınızı düşünüyorum. Ben tabii ki 20'li yaşlar geride bıraktığım için bunun bu kadar arkadaşlarımız gençlik için bunun bir hobi olarak, ne bileyim bunu bir eğlence olarak bunu bu kadar ihtiyaç olduğunu hasıl etmemiştim. Ama son zamanlardaki arkadaşlarımızla yani yeni nesil biliyorsunuz çok iyi bir nesil yetişiyor.
Evet.
Devletini, milletini seven, soran, sorgulayan, hesap soran ve okuyan bir gençlik yetişiyor. Ve böylelikle tabii ki onların da enerjilerini atmaları için, daha hayatına daha renklilikler oluşturabilmek için bu ve buna benzer birçok aktiviteleri var. Yarın da buraya hem drift alanını hem de offroad alanını, aynı zamanda da Enişbeleni bölgesi buradan bir 3 kilometre 4 kilometre yukarıda da bir motor crossçuların yerini hem üçünü bir araya Rastlayarak 3 tane spor aktivitemizi burada oluşturacak şekilde oluşturdum.
Hı hı. Maşallah. Maşallah.
Burası da hem toplumdan daha uzak bir yerleşim alanının çok dışında, istedikleri kadar burada aşırıya kaçmamak şartıyla gençlerimiz bu aktiviteleri rahatlıkla yaşayabilecekler. Ben şimdiden gençliğimize hayırlı olsun diyorum ve sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Bravo. Başkanım. Beyler, böyle bir başkana sevilmez mi?
Sahibi olduğunuz için kesinlikle.
Böyle bir başkanınız olduğu için bence çok mutlusunuz.
Örnek başkan.
<laughs>
Bak, bak. Enes bile anlamış başkanım.
Örnek başkan.
<laughs> Değil mi?
Bizim başkanlar da böyle olsa keşke arkadaşlar.
Evet.
Yani diyorsun en azından herkes anlar diyorsun.
İnşallah. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Ama lütfen kazasız belasız bir saygı sevgi çerçeve içerisinde bunları tamamlayalım.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah. İnşallah. İnşallah başkanım.
Bu eğlencemizi acıya dönüştürmeyelim arkadaşların, özellikle onu da istirham ediyorum. Kurallara uygun olarak.
Başkanım bu gençler sizi üzmez inşallah.
Hatta buradaki enerjinizi tamamen burada atın ama sakın sokakta bu enerjiyi bir daha yollarda yaşamak istemiyoruz yani. Onu da söyleyeyim.
Teşekkür ederiz
Kusura
Teşekkür ederim.
başkanım.
bakmayın.
Teşekkürler başkanım.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Şeye falan çıkıyor Ünal abi.
Nereye? Aa, bayrakların olduğu yerlere.
Buradan iki tane, oradan iki tane. Yani
Çok iyi. Çok eğlenceli. Başkanım da bu işten şu an zevk alıyor.
Hayır, gençlik zevk alınca ben ondan zevk alıyorum. <laughs>
Eyvallah başkanım.
Oga. <laughs>
Beyler, Okan'a bir alkış yok mu? Bravo!
Bu daha lelesi, bir de bunun lolosu var. <laughs>
Eskiden bir ünalturan çılgındı ama.
Artık herkes çılgın. Artık herkes çılgın.
Oo, dede bindi arabaya dede. Fuar için hazırlıklar devam ediyor. Alanya için güzel olacak. Eğleniyoruz. Kanalıma hoş geldiniz.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi fuar alanına gideceğiz. Arabaları bir çekiciler indirmiyoruz. Güzergahta biraz toz olduğu için çekicilerle alana gireceğiz. Arabaları orada indireceğiz. Senin için bugün bir ilk yapmak istiyorum. Videoyu o hani başa sarıp devamını komple izlemeyenler bu lafımı duymadıkları için pişman olacaklar.
Burası neresi?
Ve güzel olacak. Anladın mı? 10 araba başlayacağız takır takır dönmeye. Herkes bir yerde dönecek.
Ünal Turan sana da bu yakışır. Peki burası neresi?
Ya burası Alanya. Burada çok eğleneceğiz. Ferhat Tekin doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Tişörtlerimiz vardı.
Doğum günü kutlu
Sağ ol, Allah razı olsun ya. Abi yaptın. Allah razı olsun. Bugün sayende Alanya'dayız. Doğum günü hediyem.
Estağfurullah.
Burada tatil yapıyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Abi sen de olmasan da.
Valla sen de olmasan reis ne yapacak?
Valla Eray da burada. Eray. Evet.
Eray gel.
Merhaba arkadaşlar.
Tikin mi var?
Yo.
Ha.
Sizi tanıyalım.
Sadece sana tikim var kanka.
Evet.
Alanya'dayız arkadaşlar. Bugün Ünal 10 tane S2000'in etrafında dönecek. S2000'lere savaş açmış. Benim gibi.
Onda da Emiç var ya, hava atıyor. Eray burada.
Evet dost.
Evet, buradayız.
Tamam yeter Eray. <laughs> Eray bir şey söyle.
Ne söyleyeyim?
Güzel. Dün gece çok iyi döndük.
Herkes sakız çiğner ama
Evet.
Ayşe ablayı
Ya dur dur.
patladı. <laughs>
Ne? Öyle mi?
Aynen.
Tamam güzel. İzzet burada.
Evet abi.
Nasılsın?
Alanya'dayız bugün. İyiyim abi. Sağ ol. Sen nasılsın?
Geçenlerde Antalya'daydık yazın. Okan'ın araba geldi bak bak.
Evet abi.
Bak bak.
Yakıyor.
Okan'ın araba nasıl sence İzzet?
Bence gayet güzel abi.
Güzel arabası var değil mi?
Tabii ki.
Ha, fenomen çekiciyle getiriyor arabayı.
Kendine yakışır. Hoş bir arabası var. Tabii ki.
Acaba çekici fenomen mi yoksa fenomen çekici mi?
Bence fenomen. Okan biliyorsun yani.
Bir Peki yazın Antalya'da yıkım var mı?
Var. Bomba gibi.
Çok büyük bir yıkım var mı?
Çok büyük.
Başkan söz verdi. Antalya'ya 3 tane pist yapacağım. Başına, ortasına, sonuna.
Tabii ki.
Yani başındakiler başında, ortadakiler ortada, sonundakiler sonda. Ama sonla başı yer değiştirebilir. O tarafı da baş, o tarafı da son yapabilirsin. Matematiğim çok iyi.
Aynen abi.
Teşekkürler. <laughs> Okan Çekiç aramızda.
Merhabalar, ben ünlü profesyonel drift sporcusu Okan Çekiç. Gazi Paşa'dan Kaşa, Hakan Başkan Başa diyerekten bugün gene döneceğiz arkadaşlar. Eski binler birbirinin etrafında dönen arabalardır. Kesinlikle drift arabası değildir. Hiç sevmiyorum. Dışarıdaki kimse 100 beygirden aşağı araba sürmemiştir. Bizim arabalar 1200 beygir, teşekkürler.
Şeye benzemedi bu. Bir tane çocuk var ya, şarkı söylerken 50 tane yere geçiyor.
Ha.
Ha.
Neyi söylüyordu o ya?
Ferdi.
Yüreğimden kan alır, kardeşler yaşatır. Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Ses de var. Cüneytkuzu klip çıkarsa sen olmalısın, evet.
Ben sana bir şey sorabilir miyim? Ben bir şey sorabilir miyim? Bugün açılı döner misin?
Yani açılı dönmem için 350 Z'yi vermen lazım.
O zaman acılı dönersin ama.
O zaman açılı dönerim.
O zaman acılı. Ticaret olumlu ya.
Ticaret olacak.
Videolarda görüp özeniyordum.
Bak.
Birileri yatıyordu ya, bir gün yatacağım hiç aklıma gelmezdi. Çok mutluyum.
Okan arabayı o mavi Antalya'dan terk etmememiz lazım.
Yok, Ünal abimden değerli mi araba ya?
Bugün güzel dönen arabalar.
Veriyoruz. Samet, Antalya'ya çek arabayı hemen. <laughs> 2 dakika içinde çek arabayı Antalya'ya.
Bugün güzel dönen arabalardan iki tanesiyle pazarlık yapıyorum.
Ne diyorsun?
Tabii gelmişken.
O zaman şu sarıya bir bak abi şöyle uzaktan.
Tamam sen bir dön, ben göreceğim.
Tamam.
Tecavüz edersin.
Tecavüz style.
<laughs>
Zaten dün pistin açılışını yaptı. Ben bugün dönmezsin diye düşündüm. Dün o kadar
Yok,
Manyak mısın?
döndükten sonra.
Aslında bugün başlıyoruz.
Ne diyorsun?
Bugün yıkım var.
akşama kadar yıkım var.
Güzel bir etkinlik olacak.
Yıkarız.
İnşallah hepiniz eğleneceksiniz.
Yıkarız. Eskiden bizim dönemimizde, daha doğrusu benim de küçük olduğum dönemde bir fuara giderken ya yolda ya dönerken ya fuar yerinde ceza yiyordun.
Zaten korkudan gitmiyordun.
Hiçbir garantisi yoktu. Aynen. Bir şey, araba hazırlama hevesin de gelmiyordu.
O yüzden hiç kalabalık olmuyordu. Evet.
Ama şimdi geldiğimiz bu noktada her şey çok sistemli, yasal, güvenilir ve çok eğlenceli ve gençler de bilinçli artık.
Şimdi bu neden oldu biliyor musun?
Evet.
Şimdi biz ilk fuarlar hep böyle kafasına göre insanlar yapıyordu. Karma karışık ve izinler alınmadan yapılıyordu. Bir topluluk vardı eyvallah ama bir izin yoktu, bir şey yoktu. İzin olmadığı için kimse o kalabalığın farkına da varmıyordu. Şimdi biz bu işi biraz resmiyete döktük. Tamam mı? Resmiyete döktüğümüz için resmi makamlar bizim kalabalığımızı, bizim gücümüzü gördüler. Dedi ki bak böyle bir kitle var. Bu kitle asla kaybedilecek bir kitle değil.
Ki öyle de zaten.
Nereye gidersek gidelim artık kapılar en üst mertebelerden de açılıyor.
Aynen. Dün belediye başkanı da dedi ya hani ben gençlerin bu kadar ilgi göstereceğini bilemedim. Bilseydim daha önceden.
Demek ki bu bölgede bir şeyler eksikmiş.
Evet.
O eksik de tamamlanmış.
Onu da tamamlayacağız.
Evet.
Bugün tamamlayacağız abi.
Çok güzel tamamlanmış artık.
Evet.
Siz pis yaptırmışsınız artık. Şanslısınız.
İşte yani bugün açılıyor işte yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Okan Çekiç.
Tamamlayacağız. Bugün tamamlayacağız.
Instagram'da 17 milyon takipçim var. Ben Okan Çekiç.
Dur bekle. Başka bir şey söyleyeyim. Şimdi Ferdi Gökçe ne diyor? Diyor ya ben diyor kendime söz verdim.
Yüreğimden kan alır.
Her gittiğim yere bir Ferdi Gökçe imzası bırakacağım. O zaman biz de kendi kendimize söz verelim. Artık her ilde bir pist olsun ya.
Harbiden çok güzel olur.
Tabii tabii.
Çok güzel abi.
Ama hani beni çok tahrik etmiyor çünkü şundan dolayı Antalya'da 3 tane yapılacağı için hani her ilde bir tane olabilir.
Bizde iki fazlası her zaman için.
Dava adamı. Fark etmez. Dava adamı.
Ya ama sloganı bu bulmuş. Bir daha söyle.
Tabii. Gazi Paşa'dan Kaş'a, Hakan Başkan Başa.
Hemen o tepe bir yere bir pist yaptırır.
Aynen.
Yaptırırsın değil mi?
Yaptırırım ben. Tüm yolları piste çeviririm.
Adamın evinin bahçesinde var.
Aynen.
Hemen.
Özel Hakan Başkan döktü. Okan da burada dönsün dedi. Çok sık kapı açıyor dedi.
Güzel.
Cengizhan gelmesin ama.
İleride
Yüreğimden kan alır, kardeşler yaşatır.
Çalışsın biraz.
Tamam, bir otur sen.
Arkadaşlar, beyler hepiniz hoş geldiniz. Bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Burada herkes burada olduğu için bizler için hem çok değerli hem de çok özelsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Bizlere bu ortamı sağlayan belediye başkanımıza
Bu kadar
kardeşimin önünde teşekkür ederim. İnşallah ağız tadıyla güzel bir şekilde eğleniriz. Sadece sizlerden ricam, bak bu adam bir haftadır uğraşıyor. Hatta daha öncesi ama biraz sıkı uğraşıyor. Sana da teşekkür ederim abicim. Güzel bir eğlence olacak. Telefonların şarjını bitirmeyin. Çok keyif alacaksınız. Bana bir alkış. Evet. Çok eğleneceğiz. Bir saniye.
Eğlenceli bir ortam var. Binalar dolu, insanlar dolu. Bu kadar da alanın dışında insanlar var. Keyifli bir etkinlik oluyor. Burada herkes eğlenmeye geldi. Çünkü herkes ağzının tadını biliyor. Burası adrenalinin yüksek olduğu yer. Biraz sonra babayla şov yapacağız. Babuşla aramız çok iyi. Biraz, biraz sıkıntılı bir araba.
Yemin ediyorum bugün akşamleyin saat
Ruh hastası. Seni seviyorum baby'si. Cansın.
Artık mikrofonu bırak da direksiyonun başına geç. Halk seni görmek istiyor.
Eray bizim maşallahı var. Ama bizim araba biraz daha hızlı. Az oturunca kaçıyor. Ben bilsem M4'le gelirdim. Daha da keyifli olurdu. Eraycığımı tebrik ediyorum.
Kral Ünal abi.
Ünal abiyi çok seviyoruz. Ünal abi, kralsın kral. Seviyoruz seni. Selamlar. Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Nasıl, eğleniyor musunuz? Süper. Eğleniyor musunuz abi?
Çok değerli Siyasetçi başkanlarım, çok değerli yol arkadaşlarımız, çok değerli fenomenlerimiz, çok kıymetli Alanyalı gençlerimiz. Öncelikle bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ben Türk gençliğiyle iftihar ediyorum. Türk gençliği artık okuyan, yazan, soran, sorgulayan, araştıran ve hesap soran bir Türk gençliği yetişiyor. Onların da tabii ki sosyal aktivitelere, sosyal alanlara ihtiyaçları var. Bugüne kadar birçok sosyal alan, kültürel, sanat, eğitim, spor alanında birçok organizasyonlara katıldık. Ama bugün de gerçekten bölgemiz için çok önemli bir ihtiyaç olan drift pistini, offroad sahasını birlikte açacağız. Burada bunu düşünce olarak bizlerle paylaşan fenomen arkadaşlarımıza, vatandaşlarımızın offroad başkanlarına, buradaki drift işiyle ilgilenen ve bizlere buna yönlendiren herkese ve değerli drift severlere teşekkür ediyorum. Ben bu pistin güzel günlerde, sağlıklı günlerde kullanılması ve aynı zamanda buradaki uygulamalarımız sadece lütfen burada olsun. Trafikte, sokakta bu ve buna benzer driftleri yapmamamız dileğiyle bütün enerjinizi, bütün canlılığı, bütün hakimiyetinizi lütfen burada deneyelim. Biz de sokakta o driftleri yapmayalım. Burası her zaman sizlere açık olacak. Özellikle hafta sonları kontrollü bir şekilde olacak. Hiçbir zaman ücret talep edilmeyecek. Belki ulusal veya uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapınca o zamanki belki ihtiyaç hasıl olursa burasını güle güle kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Hayırlı olsun. Alkışlayın.
Başkanımla eğlenceli bir sektörün içine giriyoruz şimdi. Allah izin verirse güzel, keyifli, ağız tadıyla döneceğiz. Ondan sonra kısa bir dönüşten sonra finali gerçekleştireceğiz.
Başkanıma soralım başkanım.
Ben de yapacağım diyor. Vallahi bak.
Hadi gel. Ne oldu?
Başkan ne diyor?
Hayda.
Başkana bir alkış.
Bravo.
Bravo. Arkadaşlar.
Bravo başkanım.
Bir saniye.
Meydan okudu. Ben döneceğim.
Merhaba merhaba.
Hakan Erdemir. Hakan Erdemir. Alkış yapsın arabayı. Yok bir alkış, bir alkış, bir alkış.
Bir gecede tam 18 tane lastik yaktı bu araba. Daha kapak açılmadı. 6 aydır aynı motorun üstüne biniyorum.
Alkışlayın adamı bir alkışlayın.
6 aydır kapak açılmadı.
Oğlum İstanbul'a gelsen bizim olay.
Tam anladığım adam ama.
Vallahi bizim adam.
Hayır, bu Ayhan Şen. Bu benim. Mahmut Demir. Bu Ayhan Şen. Okan abi yine bizim Antalya'dan teklif edilmiş. Bu Tenekeci Süleyman Kaportacı.
Bu kim? O da var.
Arabayı vurursa.
Tenekeci nerede?
Evet. Bak. Bilir. Mehmet abim de bilir. Ferdi Tayfur hastasıdır. Çok farklı bir sistem yaptı. Yani insanların krank kullandığı sistemi içinden duman çıkıyor. İnsanların krank kullandığı sistemi biz sadece piston koluyla hallettik. Sadece piston koluyla hallettik.
Sende bundan var mı diye bir sor.
Var, var. 2001 şeyi var. Kırmızı Şahin'i var.
I'm just a moth to your flame. I'm just a moth to your flame.